U F O gören insanların anlattıkları.
Gecenin sessizliğinde gökyüzüne bakan milyonlarca insan, hayatlarının bir anında açıklayamadıkları bir şeye tanık olduklarını söylüyor. Kimi parlak bir ışık gördüğünü iddia ediyor, kimi sessizce süzülen devasa bir cisim, kimi ise ani yön değiştiren ve fizik kurallarını hiçe sayan bir araçtan bahsediyor. Bu anlatım, dünyanın farklı bölgelerinde U F O gördüğünü söyleyen insanların tanıklıklarını, tarihsel olaylardan modern askeri raporlara kadar uzanan tek parça ve kesintisiz bir hikaye halinde sunuyor. U F O raporları yalnızca modern çağla sınırlı değildir. Orta Çağ'dan kalma yazıtlarda ve resimlerde bile gökyüzünde görülen garip cisimlerden söz edilir. bin beş yüz altmış bir yılında Almanya'nın Nürnberg kentinde sabah saatlerinde gökyüzünde küreler, silindirler ve haç şeklinde cisimlerin adeta bir savaş içindeymiş gibi hareket ettiği yazılmıştır. O dönem insanları bunun ilahi bir işaret mi yoksa bilinmeyen bir olay mı olduğunu anlayamamıştır. bin dokuz yüz kırk yedi yılında A B D'nin New Mexico eyaletinde yaşanan Roswell olayı ise modern U F O kavramının başlangıcı kabul edilir. Bir çiftçi tarlasında tuhaf metal parçaları bulmuş, ordu önce bunun uçan daire olduğunu söylemiş, daha sonra açıklamasını değiştirerek meteoroloji balonu demiştir. Ancak bu çelişkili açıklamalar şüpheleri daha da arttırmıştır. O günden sonra Amerika'da binlerce insan benzer cisimler gördüğünü iddia etmeye başlamıştır. Arizona'da bir kamyon şoförü gece yarısı otoyolda ilerlerken gökyüzünde üçgen şeklinde dizilmiş ışıklar gördüğünü anlatır. Bu cisimler tamamen sessizdir ve bir anda inanılmaz bir hızla gözden kaybolur. Nevada çölünde görev yapmış eski bir askerse radar ekranlarında beliren ama hiçbir resmi kaydı olmayan hedeflerden söz eder ve kendilerine bu konuda soru sormalarının yasaklandığını söyler. iki bin dört yılında U S S Nimitz uçak gemisi olayı U F O tartışmalarında dönüm noktası olmuştur. A B D donanması pilotları deniz üzerinde saniyeler içinde yön değiştiren ve akıl almaz hızlara ulaşan bir cismi hem görsel hem de radar kayıtlarıyla rapor etmiştir. Yıllar sonra Pentagon bu görüntülerin gerçek olduğunu kabul etmiştir. Avrupa'da da benzer anlatımlar vardır. bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan yılları arasında Belçika'da yüzlerce insan aynı anda gökyüzünde dev, üçgen şeklinde ve tamamen sessiz bir cisim gördüğünü bildirmiştir. Olay sırasında radar sistemleri de bu cismi tespit etmiştir.
İngiltere'de bir öğretmen, bahçesinde dururken metalik bir diskin yaklaşık otuz saniye boyunca havada asılı kaldığını, ardından bir anda yok olduğunu anlatır. Rusya ve Asya ülkelerinde U F O olayları uzun yıllar gizli tutulmuştur. Sibirya'da yaşayan bir çiftçi, gecenin bir yarısı gökyüzünün gündüz gibi aydınlandığını ve sessiz bir cismin tarlasının üzerinden geçtiğini söyler. Japonya'da bir balıkçı, denizin üzerinde beliren ışıkların suya doğru inip tekrar gökyüzüne yükseldiğini anlatır. İran'da bin dokuz yüz yetmiş altı yılında savaş uçaklarının bir U F O'yu takip etmeye çalıştığı ancak uçak sistemlerinin devre dışı kaldığı resmi kayıtlara geçmiştir. Bazı tanıklar yalnızca U F O gördüklerini değil, bu cisimlerin içindeki varlıklarla karşılaştıklarını da iddia eder. Brezilya'da bir adam, uyandığında bilinmeyen bir odada olduğunu, uzun boylu gri varlıkların kendisiyle konuşmadan iletişim kurduğunu söyler. Bu tür anlatımlar kimi zaman psikolojik deneyimler olarak açıklansa da, anlatan kişiler yaşadıklarının son derece gerçek olduğunu savunur. Son yıllarda birçok ülke gizli U F O dosyalarının bir kısmını halka açmıştır. A B D Savunma Bakanlığı, tanımlanamayan hava olayları ifadesini resmen kullanarak bu cisimlerin ne olduğunu bilmediklerini kabul etmiştir. Bu açıklamalar yıllardır alay edilen tanıkların anlatılarını yeniden gündeme taşımıştır. Tüm bu anlatımlar tek bir soruda birleşir. Yalnız mıyız? Belki bu insanlar yanılıyor. Belki gördükleri şeyler askeri teknolojiler, doğa olayları ya da göz yanılmalarıdır. Ama belki de insanlık henüz kabul etmeye hazır olmadığı bir gerçekle karşı karşıyadır. Cevaplar hala sessizce gökyüzünde bizi bekliyor olabilir.